Bu ülkede vatandaş olabilmenin birinci kuralı milli güvenlik soruşturmasından geçmeniz lazım. O soruşturmanın da ne olduğunu merak edenler girsinler internete baksınlar. 8-10 tane madde var. Oraların hepsinden geçmeniz lazım ki ardından aldığınız daireyle birlikte vatandaşlık başvurusu yapabilirsiniz. Ama eğer siz Türkiye'nin belirlemiş olduğu bu kriterleri yerine getiremezseniz değil 400 bin dolar, 4 milyon dolarlık dairede alsanız bu ülke hiç kimseye vatandaşlık vermez dostlar. Selamünaleyküm arkadaşlar. Şu anda Türkiye'de sokakta konuşulan mevzulardan bir diğeri de Türkiye Türk vatandaşlığını para karşılığında satıyor. Yani yabancılar geliyorlar, buradan konut alıyorlar, daire alıyorlar ve onun karşılığında da Türk vatandaşı oluyorlar. Onlara kimlik veriliyor, işte pasaport veriliyor onlara. Yavaş yavaş ülkemizi işgal ediyorlar. Türkiye toprakları işte parayla satılamaz. Farklı bir söylem var. Özellikle şu sokak röportajlarına falan bir bakıyorsun abi. Gencin bir tanesi işte burası Türkiye, dedelerimiz şehit oldu, şehit kanlarıyla alınmış topraklar parayla satılamaz, Türk vatandaşlığı. Hani diyorsun ki aga hani mevzu ne, nereden nereye geldin, ama şimdi bunların haklılık payları var. Neden? Şu anda Türkiye'de işte gerek sosyal medya ortamında gerekse belli platformlarda işte havaalanlarında şurada burada billboardlar var. Ki muhalefet mensupları bu billboardları gayet de iyi kullanıyor. Şimdi o billboardlardan bir tanesinde şu var. Adam diyor ki 250 bin doları ver, bak pasaportu hemen yakala. Zaten orada görselde de görüyorsunuz onu. Yani 250 bin doları ver, üstte de pasaport duruyor. Diğer afişlerde de billboardda da gördüğünüz gibi Türkiye'den bir tane daire aldığınız anda hemen zaten o anahtarla birlikte size bir tane de pasaport veriyorlar. Bir tane de kimlik veriyorlar size. Şimdi bu manzaradan bu çıkıyor. Ve bunu da sosyal medyada ötede beride gören bir adam kalkıyor diyor ki yani şimdi zaten böyle mülteci şu bu falan sıkıntısı yaşıyoruz. Hani bir de 250 bin dolara 400 bin dolara biz vatandaşlık mı satıyoruz? Türkiye'de bununla alakalı böyle merkezler falan kurulmuş. İnşaat firmalar işte havalimanında tutuyorlar, işte bir tane showroom, bir tane stand açıyorlar. Oraya da koyuyorlar bir tane genç bir kızımız. Arkada da zaten afişler var. Gidiyorsun, selamünaleyküm. Hanımefendi ben işte bir tane daire aldığım zaman o daireyi alın hemen size zaten pasaport kimlik veriliyor. O da öyle bilgi veriyor ve bunun üzerine de sosyal medyada ötede beride hani böyle konuyla alakalı çok fazla bilgisi olmayan adamlar da çatır çatır konuşuyorlar. Hele hele seçim satına giriyoruz. Bu Anadolu'da sokaklarda da konuşuluyor. Ve mevcut iktidarın yanında duran adamlar da bu konuda bir bilgiye sahip olmadıkları için ya olmaz öyle şey herhalde deyip olayı geçiştirmeye çalışıyor. Tabi sadece billboardlar işte reklamlar falan değil. Yine insanların en çok alışveriş yaptıkları işte araba, ev, şu bu falan kiraladıkları, aldıkları platformlara bakıyorsun. Artık ona göre yazı yazıyorlar. İşte mesela burada olduğu gibi. Adam ne yazıyor ya? Vatandaşlığa uygun daire. Yani eğer bu daireyi alırsan vatandaş olabiliyorsun. Ya şimdi sokaktaki adam bunu gördüğü zaman arkadaş ya bu ülkenin Vatandaşlığı hani bu kadar herhalde ucuz değildir. Bu nedir ya? Fırından ekmek alır gibi birileri vatandaşlık mı alıyor buradan? Gayet de haklı bu manzarayı gördüğü zaman. Biz de bunun üzerine Nüfus Genel Müdürlüğü'nü aradık dün akşam ve uzun uzadıya konuştuk. Onun üzerine bugün sağ olsun Nüfus Genel Müdürümüz Şefik Bey bir uzman arkadaşı bu konuda görevlendirdi ve biz de arkadaşlarla beraber oturduk. Bir telekonferans sistemiyle yaklaşık bir yarım saat kendisiyle konuştuk. Dedik ki arkadaş, bu ülkede millet 400 bin dolar verip de vatandaşlık alabiliyor mu? Bu bir. İkincisi, bu uygulamayı sadece bizim ülkemiz mi yapıyor? Dünyada bunu yapan başka ülkeler var mı? Onu da sorduk. Ondan sonra dedik ki süreç nasıl oluyor? Yani birisi gelip daire alıyor. Ondan sonra işte karısı, çocuğu, işte anası, babası onlar da mı vatandaş oluyor? Veyahut da o vatandaşlar daireyi aldıktan hemen sonra artık bu ülkede söz sahibi mi oluyor? Oy mu veriyor? Mevzu nedir? Bize tam bir anlat onu dedik ve bize detaylı bir bilgi verdi. Onları paylaşalım. Arkadaşlar bir, bu ülkede hiç kimse sadece 400 bin dolar ödeyip de vatandaşlık alamıyor. Bu ülkenin vatandaşı olabilmek için 7-8 farklı kategori var. Bunlardan bir tanesi evlenerek vatandaşlık alabilirsiniz burada. Yani başka bir ülkede yaşıyorsunuz. Bir Türk kızıyla evlendiniz ve Türkiye'de yaşamak istiyorsunuz. Bununla alakalı bir vatandaşlık süreci var. Evraklarınızı teslim ediyorsunuz. Ondan sonra 14-15 tane halletmeniz gereken şart var. İşte Türkiye'nin kültürüne bağlı olacaksınız. İyi derecede Türkçe konuşuyor olacaksınız. İlk 1-2 yıl bir oturma izniniz olacak, ikamet izniniz olacak. Ondan sonra o süreçteki kontroller devam edecek ve 5 yılı tamamladığınız zaman da size vatandaşlık veriliyor. Eğer bu ülkede evlenerek vatandaşlık almak istiyorsan bu. Haricinde bir de tarihi kökten dolayı vatandaş olmak isteyenler var. Örnek olarak söylüyorum. Adam Bosna Hersek'te yaşıyor ama diyor ki benim dedem Türkiye'de, Konya'da, Bursa'da, Trabzon'da, şurada, burada yaşamıştı. Benim kütüğüm burada deyip Türkiye'den vatandaşlık almak isteyenler var. Onlar da arşiv çalışmalarına giriliyor. Ardından 12-13 tane yine madde var. Onların hepsini tek tek yerine getiriyorsunuz ve başvurunuzu yapıyorsunuz. O başvuru inceleniyor ve sonuca bağlanıyor. Şimdi böyle de bir vatandaşlık alma var. Bunun yanında sığınmacı olarak, yani mülteci olarak gelme durumunuz var. İşte siyasi bir durumunuz vardır. Onunla alakalı da ayrı ayrı kategoriler var. O kategorileri geçtikten sonra başvurunuzu yapabiliyorsunuz. Bir de yatırımla vatandaş olma durumu var. Şu anda bizim konuşacağımız şey de o. Yatırımla vatandaş olmak. Dünyada bunu birçok ülke yapıyor. Bunu Kanada yapıyor. Bunu İspanya yapıyor. Bunu Portekiz yapıyor. İşte bunu Bulgaristan yapıyor. Bunu Yunanistan yapıyor. Yani diyor ki arkadaş, belki başka bir ülkenin vatandaşısın. Gel benim ülkeme yatırım yap. Bankaya belli bir rakam para koy. Veyahut da gel buradan bir taşınmaz gayrimenkul al. Onun yanında işte burada bir fabrika aç. En az şu kadar kişi yanında çalışsın. Bazı ülkeler şunu yapıyor. Eğer vatandaş olabilmeniz için Devletin size göstermiş olduğu noktalara da gidip bağış yapacaksınız diyor. Şimdi Türkiye'nin de yatırımla vatandaşlık alabilme konusunda bir kategorisi var. Yani siz bu ülkede bir yatırım yaparak, daire alarak vatandaş olmak istediğiniz zaman yapmanız gereken şey şu. Türkiye rakam olarak burada 400 bin doları belirlemiş. 400 bin dolarlık bir gayrimenkul satın alacaksınız. Dedim ya, yatırımla vatandaşlık alabilmenin de 6 tane farklı şekli var. İşte bir bankaya para koyarak, fabrika açarak, daire, mülk alarak bunlardan bir tanesini seçiyorsunuz. Örneğin 400 bin dolarlık bir daire alıp tapuya gidiyorsunuz. Tapu bunu vatandaşlık için aldığınızı beyan ettiğiniz zaman tapu buna bir şerh koyuyor. Şerh şu: 3 yıl boyunca burası satılamaz, herhangi birine devredilemez ve birden fazla kişi de bu daire üzerinden vatandaşlık başvurusunda bulunamaz diyor. Şimdi birinci durum bu. Tapudan bunu aldıktan sonra göç idaresine gidiyorsunuz ve göç idaresinde tapunun size vermiş olduğu belgeyle beraber göç idaresinde sürece başlıyorsunuz. Süreçte göç idaresi size geçici ikamet izni veriyor. Ve siz o ikamet izniyle beraber alıyorsunuz ve götürüyorsunuz, Nüfus Genel Müdürlüğü'ne bir başvuruda bulunuyorsunuz. Nüfus Genel Müdürlüğü de kriterlere başlıyor. Belirlemiş olduğu Türkiye Cumhuriyeti'ne birisinin vatandaş olabilmesi için belli kriterler var. O kriterlere başlıyor. Yani dostlar, öyle evi aldım, parasını verdim, tapuyu aldım, vatandaşlık yok, öyle bir şey. Bu kriterlere uyacaksınız. O kriterlerden en önemlisi şu: milli güvenlik soruşturması. Eğer bugüne kadar herhangi bir olaya karışmışsanız, kendi ülkenizde problemli bir durumunuz varsa bu şartları yerine getiremediğiniz için değil 400 bin dolarlık, 4 milyon dolarlık arazide alsanız, evde alsanız bu ülkede vatandaşlık alamazsınız. Yani bu ülkenin pasaportuna sahip olamazsınız. Güvenlik soruşturmasından uluslararası alanda güvenlik soruşturulması yapılıyor. Bu da şu, Nüfus Müdürlüğü'nde ki o yetkili arkadaştan aldığımız bilgide de şu var. Diyor ki 8 ayrı birim bu konudaki soruşturmayı yapıyor. Milli İstihbarat Teşkilatı, Emniyet Genel Müdürlüğü, Asayiş Şube Müdürlüğü, Siber Suçların işte Şube Müdürlüğü, onların hepsinin 8 ayrı birimden kişinin onay alması lazım. Ve bunun yanında kişiyle birlikte birinci derecede hanımı ve çocukları da vatandaşlık kazanabildiği için bu soruşturma sadece kişi üzerinden değil, eğer ailenizde, eşinizde veya çocuklarınızda bu 8 birimin yapmış olduğu milli güvenlik soruşturmasında bir problem çıkarsa sizin başvurunuz iptal ediliyor. Şimdi böyle bir atmosferde vatandaşlık çalışması yapılırken sokaktaki adamın kalkıp da efendim 400 bin doları veren vatandaşlığı alıyor. Ki vatandaşlığı verdikten sonra da bu devlet 3 yıl boyunca gözetim altında tutuluyorsunuz. Yani işte bir dolandırıcılık yapıyor mu, yüz kızartıcı bir suç işliyor mu? Eğer 3 yıl içerisinde herhangi bir suça karışırsanız vatandaşlığınız geri alınıyor ve sınır dışı ediliyorsunuz. 3 yılı aştıktan sonra eğer herhangi bir suç işlerseniz o zaman bu ülkedeki herhangi bir vatandaş gibi suç işlediğiniz zaman işte mahkemeye çıkarılırsınız. Oradan da cezaevine koyulursunuz. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. O sokaklarda gördüğünüz billboardlarda veyahut da sosyal medya üzerinden yapılan reklam paylaşımlarında hani 400 bin dolarlık daireyi al, onun yanında da pasaportun hazır reklamıyla bu durum aynı değil. Hani bazıları diyor işte krediye uygun ev. Evet, ev krediye uygun ama sen gittiğin zaman bankaya acaba sen kredi alabiliyor musun? Banka seni analiz ediyor. Bakalım bu krediyi bu alabilecek mi? Şartları uyuyor mu? Değil mi? Aynı şekilde vatandaşlık almaya uygun daire. Evet, işte o daireyi aldığın zaman vatandaşlık diyor sana ki gel bakayım seni bir inceleyeyim. Bakayım bu aldığın daireyle veya bu yatırımla sen vatandaşlığı alabilecek misin? Diğer şartlar uyuyor mu diye. İnsanlar o reklamlar üzerinden bu konuya baktığı için böyle çok sığ bir düşüncede hareket ediyor. Mesela en yakın komşularımızdan bir tanesi Yunanistan. Ekonomik durumu ortada. Çok ciddi sıkıntısı var. Özel uçak organizasyonları yapıyor. Dünyanın farklı ülkelerinden insanlar gelsinler ülkemize, yatırım yapsınlar, mal alsınlar, belli bir rakam parayı bankalarımıza koysunlar, onlara da bloke koyalım ve onun karşılığında da onlara vatandaşlık verelim diye. Birçok ülke bu konuda özel çalışma yapıyor. Hatta Avrupa'nın birçok ülkesi de buna golden vize diyor, altın vize diyor buna. Yani Türkiye'ye bir baktım. Acaba Türkiye en fazla hangi bölgeden ev konusunda ve vatandaşlık konusunda bir talep var? Şimdi bu son dönemdeki gündeme baktığın zaman en fazla Arap bölgesinden, Körfez bölgesinden gelmesi lazım değil mi? Çünkü reklamlar genelde onun üzerinden gidiyor. Algı da onun üzerine gidiyor. Türkiye'de bugüne kadar en fazla vatandaşlık başvurusu yapan İran vatandaşları. Yanında bir de Irak vatandaşları var. En fazla bu iki. Sonrasında farklı farklı ülkeler. Niçin işte Irak ve İran? Onu da bir arkadaşlarla değerlendirdik. Hatta bu konuda danışmanlık yapan Büşra diye bir arkadaşımız var. Onu aradık. Ondan bir bilgi alalım dedik. Diyor ki Irak'ta şimdi adamlar var. Dünyada ticaret yapmak istiyorlar. Ama Irak'ta bir mevcut yönetim yok. Doğru düzgün bir vatandaşlık sistemi yok. Hani bir düşünün, elinizde İran pasaportu var. Gidiyorsunuz Almanya'da onu gümrüğe uzattığınız zaman adam sana böyle bir potansiyel bir suçlu, bir terörist gözüyle bakıyor. Onun için dünyada iş yapmak isteyen İran, Irak vatandaşları gelip Türkiye'den bu hamleyi yaparak Türk pasaportu sahibi olmak istiyor. Bu son dönemde son 6-7 aylık zaman içerisinde Türkiye'de en fazla konut alan Ruslar. Neden? Çünkü şu anda dünyanın Rus vatandaşlarına bir bakışı var. İşte o bakıştan ve o psikolojik mobbingden kurtulmak için adam ne yapıyor? Geliyor Türkiye'den bir konut alıyor ve buradan işte vatandaşlık süreçlerini tamamlayıp Türk pasaportuyla dünyada seyahat etmek istiyor veyahut da iş yapmak istiyor. Şu anda dünyada Türk pasaportu itibarlı bir pasaport ve etrafımızdaki birçok ülke mensubu da Türk pasaportuna sahip olmak istiyor. Türkiye'de benim vatandaşlığım, benim pasaportum kıymetlidir. Hele hele şöyle bir ortamda o zaman Arkadaş kusura bakmayın, bu rakamlarda şu şartları yerine getirirseniz ben size vatandaşlık veririm diyor. Türkiye pasaportunu satmıyor dostlar. Ve Türkiye hani böyle vatandaşlık ayağı üzerinden birilerine peşkeş de çekilmiyor. Türkiye büyüyor ve bundan sonra da büyümeye devam edecek. Siz büyümeye devam ettiğiniz müddetçe de etrafınızdaki bütün ülkelerden vatandaşlar buraya gelmek isteyecek. Ve o bordo, o ay yıldızlı pasaporta sahip olmaya gayret edecek. Durum aslında bu. Nüfus Genel Müdürümüze de oradaki arkadaşlarımıza da söyledim. Bu durum vatandaşa düzgün bir şekilde izah edilemiyor. Ana problem burada. Öteden beriden kulaktan dolma bilgilerle vatandaş sokakta konuşuyor. Kızabilir misin vatandaşa? Hayır. Çünkü niye? O kadar biliyor ve o bildiği üzerinden konuşuyor. Onun için bu konuda önümüzdeki günlerde Nüfus Genel Müdürlüğü nasıl 81 ildeki bütün nüfus merkezlerini nasıl yeniliyorsa, nasıl oralarda yatırım yapıyorsa, nasıl efendim dijital ortama ayak uyduruluyorsa aynı şekilde sokaktaki algıyı da yönetme üzerine çalışmalar yapmak zorunda. Mesela şu anda Ankara'da ve İzmir'de bu konuda vatandaşlık almak isteyenlerle alakalı merkezler kurulmuş. Devlet kurdu bunları ve öyle bir mekanizma kurmuş ki devlet, büroya gittiğiniz zaman orada tapudan adam var, istihbarattan adam var, nüfus müdürlüğünden adam var ve Dışişleri Bakanlığı'ndan adam var. Onların olduğu, hani vatandaş bir o yana bir bu yana öteye beriye gitmesin, gelsin bütün bilgileri tek merkezden alsın ve sürecini de ona göre takip etsin diye merkezler kuruyor. Ama dediğim gibi sadece bununla alakalı hizmet altyapısını veyahut da hizmet verilen yerin fiziki şartlarını düzenlemek yetmiyor. Algıyı da kontrol altına alması gerekiyor Nüfus Müdürlüğü'nün veyahut da işte İçişleri Bakanlığı'nın, Dışişleri Bakanlığı'nın. Çünkü sokakta vatandaş Türkiye parayla vatandaşlık satıyor diye böyle çirkin bir algı var. O algının bir an önce ortadan kaldırılması lazım. Ez cümle, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı her geçen gün daha da kıymetli hale geliyor. Bu daha da kıymetli hale geldikçe talepler de daha fazla artacak. Bununla alakalı hem sistem organizasyonu hem de kamuoyundaki algının birlikte yönetilmesi lazım. İkincisi, bizim ülkemiz işte Araplara satılıyor. Topraklarımız Araplara satılıyor. İşte önümüzdeki günlerde Araplardan gidip bir şeyler kiralayacağız. Araplar müsaade ederse Arap ırkçılığı ve düşmanlığı üzerinden bir algı oluşturuluyor. Onun için buna iyi bakın dostlar. Türkiye'de en çok konut satın alan birinci sırada Ruslar var. İkinci sırada İran, üçte Irak, dördüncü sırada Çin, beşinci sırada Almanya. Hani burada Körfez ülkeleri, hani Suudi Arabistan, hani Birleşik Arap Emirlikleri, hani Ürdün, hani Yemen, hani Suriyeli? Bu arada parantez içerisinde de şunu söyleyeyim. Arkadaşlar, Suriyelilere Suriye'deki durumdan dolayı Türkiye bu konuda tedbirini almış ve yatırım üzerinden Türkiye'de vatandaşlık Suriyelilere verilmiyor. O konuda özel bir çalışma yapılıyor. Çünkü bu ülkede vatandaş olabilmenin birinci kuralı milli güvenlik soruşturmasından geçmeniz lazım. O soruşturmanın da ne olduğunu Merak edenler girsinler internete baksınlar. 8-10 tane madde var. Oraların hepsinden geçmeniz lazım ki ardından aldığınız daireyle birlikte vatandaşlık başvurusu yapabilirsiniz. Ama eğer siz Türkiye'nin belirlemiş olduğu bu kriterleri yerine getiremezseniz değil 400 bin dolar, 4 milyon dolarlık dairede alsanız bu ülke hiç kimseye vatandaşlık vermez dostlar. Önümüzdeki günlerde bununla alakalı bazı yetkilileri gidip ziyaret edip onlarla da oturup konuşacağız ve bu konuda da kamuoyunu, daha doğrusu bizi takip eden dostları da bilgilendirmeye gayret edeceğiz. Kalın sağlıcakla.